Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Size kanalımdan kısaca bahsedeyim. YouTube platformuna yeni başladım. Umarım beni beğenirsiniz. Sizi güldürmek için çabalayacağım. Umarım siz de gülersiniz, eğlenirsiniz, gülersiniz, eğlenirsiniz. Gülmemek için challenge'larımızı yapacağız. Omegle'de insanları trolleyeceğiz. Yeri geldi mi korku videoları izleyeceğiz. Yeri geldi mi oyunlar oynayacağız. Ama öncelikle sizi eğlendirmektir amacım. Yani bunu bilin. Eğlendirmeniz için, gülmeniz için ben buradayım. Umarım beni beğenirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Bu kısaca bir filmdi. Yarın saat 7'de ilk videom yayınlanacak. Gülmemek için izle ya da TikTok cringe videosu belli değil. Hemen birazdan çekeceğim. Onu da yarın saat 7'de. Umarım beğenirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Yetenek sahip değilim henüz ama sıfırdan bilgiden başladığım için daha iyi olacağım. Size söz veriyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Beni sevin. Ben size eğlendireceğim, güldüreceğim. Hepinizi çok çok iyi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.